Merhaba çocuklar. Göktuğ ve Alparslan'la biz bugün doktorculuk oyunu oynayacağız. Hazır mısınız? Başlayalım mı Göktuğ? Aa, doktor bey telefonu çalıyor. Kim arıyor? Alo, merhaba.
Hastacı.
Bizim bir hastamız vardı. Acil gelebilir misiniz? Tamam, bekliyoruz. Hadi doktor bey, ben de sana yardım edeyim. Ben senin hemşirenim, gidelim hastayı iyileştirelim.
Dedim, dedim.
Sen miymişsin hasta? Hastamız küçük bir tatlış bir bebekmiş.
Bir yapayım. Bir dakika.
Neyi varmış doktor? Bir baksan önce. Ateşini ölç.
Ateş, ateşi, ateşi, ateşi varmış.
Ben sana yardım edeyim. Gel şöyle gel. Al şuradan ateş ölçeri. Nerede ateş ölçeri? Tamam, onun da tansiyonunu ölç. Koluna takacaksın önce. Evet.
Sı sıcak.
Neyi varmış doktor? Tamam, tansiyonu güzelmiş. Bir de şunla bak.
Yemem bunu.
Bir de şunla kalbini dinle. Göz ciğerlerini dinle.
Karnımda hiçbir şey yok.
Öhö öhö yap küçük.
Karnımda hiçbir şey yok.
Alparslan. Yok muymuş bir de?
Yok. Burada hiçbir şey yok.
Tamam.
Burada hiçbir şey
Hmm, iyiymiş. O zaman şununla da böyle kulaklarına bak, gözlerine bak uzaktan.
yok.
Bir de diğer kulağına bakalım.
Hiçbir şey yok.
Hmm. Şu gözlüklerine bir daha bir bak.
Çiçeği
Tak da gözlüklerini. İyice bir gözlerine bak. Aç bakalım gözlerini hasta. Ağzını aç. Aa de bakayım. Bir şeysi var mı doktor amcası?
yok.
Hmm, o zaman ne yapacağız? İğne mi yapacaksın bir tane?
Hayır.
Çok öksürüyormuş.
Ya ya. Ya ya var ya şimdi.
Yara mı var? Tamam. O zaman yara bandı yapıştıralım. Hangi banttan yapıştıralım? Haklı var.
Ha.
Aa, bu da haklıymış.
Hep buraya istiyorum.
Ama çocuklar için bandımız bundan. Aa, iyileşti hastamız. Bant yapıştıracağız sana.
Açıyor.
Evet, kolunda yara mı varmış? O yüzden mi ateşi çıkmış? Tamam. Doktor sana şimdi yara bandı yapıştıracak küçük hastamız. Şurasında yara. Heh, evet. Bakalım. Doktor bey iğnesini de hazırladım. Bir de bacağını iğne yapalım. İyileştin mi? Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyelim mi hastamıza? Bir de öpelim doktor abisi. Bir de öp iyileşsin hadi.
Tık tık.
Bu çocuk balonları çok seviyormuş. Balon hediye edelim mi? Böyle güzel balonlar hediye edelim.
Nasıl?
Mavi.
Evet, hastamız iyileşti. Biz de ona güzel bir balon hediye ettik. Geçmiş olsun. Şimdi diğer hastalara gideceğiz değil mi Göktuğ doktor? Hadi çantamızı toplayalım bakalım. Başka hasta var mıymış? Merhaba doktor. Benim çok karnım ağrıyor. Bir karnıma bakabilir misin?
Ben de karnısı.
Karnını kontrol et. Boynundaki stetoskopla bakabilirsin.
Hiçbir şey var.
Gurr, gurr.
E,
Bu ses de nereden geliyor doktor bey? Karnından bir ses geliyor.
ne değil?
Gurr, gurr. Neyi var acaba? Karnı mı ağrıyor? Hmm, ne verelim o zaman? İlaç verelim. Şuradan bir tane ağzına ilaç ver.
Efendim, aferin.
<coughs> Başka ne yapacaksın?
Diye ben de verdim.
Ama karnı ağrıyormuş. Yara bandına ihtiyacı yok. Yarası yok. İstersen bir de iğne vur.
Diye ben de kuma.
Bir de iğne mi vuralım? Bir tane de kolundan iğne yapalım. Teşekkür ederim doktor. Kolay gelsin. Geçmiş olsun aslancık. Tuk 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 tuk.
Kesin.
Sıradaki hasta. Merhaba, ben Ayıcık Mavi. Benim kulaklarım çok ağrıyor. Birazcık da burnum akıyor. Acaba neyin var? Bir bakar mısın kulaklarına doktor? Doktor bey, ben de yardımcı olayım sana. Neyi varmış doktor bey?
Giyip.
Grip mi olmuş? Ya sen de öpüyor musun iyileşsin diye? O zaman buna da kulaklarına da baktık. Buna da bir soğuk algınlığı iğnesi yapalım. Neresinden yapacaksın iğneyi?
Bura.
Hadi bakalım bir iğne yapalım. Kolundan, karnından mı yapıyorsun?
Evet.
Bence kolundan yap.
Bir de karısına bir de kuyusunu yapacağım.
Hmm, çok hastaymış. Doktor birkaç iğne yaptı. Doktor her yerime iğne yaptı. Bu nasıl doktor ya? Ben bir daha bu doktora gelmeyeceğim. Çok iğne yaptı bunu. Tık tık tık. Sıradaki hasta gelsin. Merhaba, ben Ayıcık Bombo. Benim bacağım yaralandı bakın. Burada bir yara var.
Bayağı ben de isteyeceğim.
Beni iyileştirir misin doktor?
Evet. Hmm.
Yarasına yapıştırmam gerekiyor doktor.
Bu da.
Bak şurası yaralanmış.
Evet tamam.
Yanlış yere bant yapıştırdın doktor. Bir tane daha bandın var mı?
Baş. Bu da. Araba.
Evet şu. Bunu yapıştıralım. Ben de doktora yardım ediyorum. Bakın çocuklar şurası yara olmuş ayıcığın. Oo doktor sana Hulk'ın bandını yapıştırdı ayıcık. Çok güçleneceksin. Bak doktor şurası çok yara olmuş şurası.
Bir de bir tane de var mı?
Evet yarasını yapıştır.
Mesela. Mesela.
Evet.
Çok iyi oldu. Yaşasın. Ne oldu, doktor başka hastalar mı çağırıyor Alparslan?
Evet. Ben bir dokuz
Hmm, doktor şimdi başka hastalara gidecekmiş. Nereye gideceksiniz? Uzağa mı gideceksiniz?
bebek gelmiş.
Teşekkür ederim Doktor Göktuğ.
Azıcık bebek gelmiş, azıcık bebek.
Hmm, bir ayıcık bebek varmış. Dok- ayıcık bomba. Onu iyileştirmeye gideceğiz.
Hayır, azıcık bebek. Azıcık.
Geçmiş olsun ayıcık. Biz şimdi diğer bebeği iyileştirmeye gidiyoruz.
Azıcık bebeği.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Azıcık bebeğini istemeye.
Hoşça kalın çocuklar. Biz bebek ayıcığı iyileştirmeye gidiyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.